Hamurlarımızı büyütüyoruz. Katmerin gülleri. Buraya gelince mutlu oluyorum. Eve gidince. On günün mü?
Bizim kızlarlı kızlarlı var. Ankaralı köyden. Stajyeriyim ha burada, öğrenmeye geldim.
O bizim abamız.
Akşam yıkamaya getirdik bunu, lekelendiydi. Geç çıkar herkes. Bir de
En önemli e, ürünümüz buranın spesiyeli su böreği. Bizim su böreğimiz çok ünlü. E, ondan sonra e, tatlımız, e, burmalı tatlımız. Ama su böreğimiz birinci, en çok satış yaptığımız ürünlerimizden bir tanesidir. Bildiğimiz annelerimizin yapmış olduğu eski tarzda yapıyoruz, haşlayarak. E, ve bizim Trabzon peynirinden yaptığımız bir su böreğimizdir bu. E, tereyağımız da e, Trabzon tereyağımız. Hedefi e, tabii belirlemek gerekiyor hedefte. Ama bazen hedefi e, kendi kendine ulaş, oluşuyor. Yani çok fazla e, şey yapmıyorum, kendimi yormadan. Yani çalışıyoruz, çok çalışıyoruz. Çok, bugüne kadar çok çalıştık. Yani bir başarının en büyük öyküsü çalışmak. Yani çalışmadan bu iş kesinlikle, düzenli, disiplinli olmadan bu iş kesinlikle yürümüyor arkadaşlar.
Katmerin gülleri.
Tavsiye çalışkan olacak. Ne olursa olsun yılmayacak ve kararlı olmak önemli. Yani bir işin başlangıcı en büyük şey karar. Kararlılık ve istikrar. İstikrar çok önemli. Kararlı, kararlı olduktan sonra, işe başladıktan sonra e, istikrar çok önemli. O istikrarı yakaladıktan sonra zaten gerisi geliyor. Yavaş yavaş oturuyor.
E, teşekkür et, ediyorlar. Ellerinize sağlık, her şeyiniz çok güzel diyorlar. Biz de bundan mutluluk duyup daha güzel yapmaya çalışıyoruz. Yani güzel şeyler, kötü bir şey duymadık. Bu, yani on yıl içinde ben hiç duymadım.
Çalışmak güzel bir şey yani. Niye evde otursunlar ki kadınlar? Kadın olmak evde oturmak mıdır? Çalışacaksın. E, Burada çalışmakla hac parasını biriktirdim, çocuklarımı evlendirdim ve tekrar bu, bu yıl annem için tekrar hacca gitmeyi düşünüyorum ve o paramızı da yatırdım. Çalışmak güzel bir şey yani. İstediğini yapıyorsun, istediğin özgürlük elinde oluyor, kimseye muhtaç olmuyorsun.